A101'den aldığımız kamp masasının kurulumunu ve montajını, demontajını yapacağız. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir taşıma çantası var. İçinde vidaları, takozları var. Şimdi içinde neler var açıyoruz hep beraber. Bu şekilde masanın üstü var. Bu şekilde ayakları var. İki adet de bağlantı profili var. Masanın üst kısmını oluşturan plakalar burada birbirine ip ile sabitlenmiş. Bu şekilde açılıyor. Bu şekilde de katlanıp tekrar kapatılıyor. Gördüğünüz gibi hafif bir plastik malzemeden yapılmış. Bu şekilde masamızı açıyoruz. Burası üst kısmı. Üst kısmı aşağıya gelecek şekilde bu şekilde ters şekilde yere seriyoruz. İçinde bağlantı plakaları var. Bağlantı elemanları ve vidaları var. Bu bağlantı takozlarından bağlantı elemanlarını önce masanın alt kısmına her iki başa gelecek şekilde vidalama yapıyoruz. Tornavidayla yapabiliriz. Şarjlı matkapla da yapabiliriz. Önce tornavidayla vidalama yapalım. Bu vidaları fazla sıkmıyoruz. Eğer fazla sıkarsak yuvaları bozar, bir daha tutmaz. Diğerini de diğer baş tarafa takıyoruz. Şarjlı matkap ya da tornavidayla, elektrikli tornavidayla sıkmak isterseniz sıkma kademesini 1'e alıyoruz. En düşük devrine, en düşük torkunu alıyoruz 1'e. Şurayı. Burada sıkıyoruz. Diğer iki tanesini de diğer baş taraflara takıyoruz. Gördüğümüz üzere dört köşesine bağlantı takozlarını montaj yapıyoruz. Dört köşesine. İki tane 10'a 20 profil var. Bu profilleri de bu bağlantı yaptığımız takozlara tutturuyoruz. Plastik kapaklarını takıyoruz yerine.
Şimdi arkadaşlar bu profillerimizi önce masanın altına tutturuyoruz. Tutturma şekli, önce köşesini takıyoruz bu şekilde. Bu şekilde geçmiyor. Önce yatay takıyoruz, yatay. Bu şekilde bastırmaya çalışmayın. Bu şekilde geçmiyor. Önce yatay takıyoruz. Yatay taktıktan sonra elimizde bu şekilde bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi oturdu yerine. Görüyorsunuz. İkincisi de yine aynı şekilde yatay takıyoruz. Yatay hafif çevirip el ile baskı yapıyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde oturdu yerine. Her ikisini de taktıktan sonra masamızın ayağını montaj yapacağız şimdi. Masamızın ayağı da bu şekilde. Gördüğünüz gibi açılıyor bu şekilde. Şu bölgeleri profile montaj yapacağız şimdi. Bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde şu çapraz köşelerden tutup açarsanız çok pratik bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu şekilde açıyoruz. Genişliğini ayakların profilin yuvasına oturacak şekilde ayarlayıp bastırıyoruz. Geçiyor yerine gördüğünüz gibi. Evet, masamızın ayağını bu şekilde montaj yaptıktan sonra kurulum işi bitmiş oluyor. Aşağıya indiriyoruz. Gördüğünüz gibi masamızın kurulumu bitti şu an. Bu şekilde. Kamp masasının görüntüsü bu şekilde. Kampta işimizi görür. Kullanışlı, hafif bir malzeme. Şimdi nasıl sökülür onu göreceğiz. Masamızı ters çeviriyoruz. Masamızı ters çeviriyoruz. Ayaklarını çıkartıyoruz. Ayaklarını çıkartıyoruz yerinde. Kapatıyoruz. Bu şekilde. Ayaklarımızın takozları var. Bu takozları, bu delikleri kapatıyoruz artık.
Ayak takozlarını bu şekilde takıyoruz. Çıkarttıktan sonra ayağımızı kenara koyuyoruz. Şimdi bu profilde yerinden çıkartmak için tutup sol tarafa çeviriyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz. Bu profilleri çıkartmak için bu şekilde tutup çeviriyoruz. Bu şekilde çıkıyor. Diğerini de yine bu şekilde tutup yukarı doğru tek tarafından kaldırınca görüyorsunuz yuvadan çıkıyor. Nasıl takıyorsak o şekilde söküyoruz. Takarken bu şekilde yapıyorduk. Çıkartırken bu şekilde yapıyoruz. Görüyorsunuz profilimizi alıyoruz. Kenara koyuyoruz. Masamızda yine aynı şekilde katlayarak topluyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi taşıma çantamıza koyuyoruz tekrar. Kamp masamızın montaj ve demontajını gördük. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder, iyi günler dileriz efendim.